26 Nisan bugün 25 yıl önce Çernobil faciası olmuştu. Onunla ilgili resimler gösteriyorum. Ukrayna'daki Çernobil nükleer santralinde dünyanın en büyük nükleer felaketi yaşanmıştı. Reaktörlerden birinde meydana gelen patlamadan sonra çevreye büyük miktarda radyasyon sızmıştı. Radyasyon Kuzey ve Orta Avrupa'ya kadar yayılmıştı. Reaktörün 30 kilometre civarı girilmez bölge ilan edildi. Patlamanın meydana geldiği reaktörün beton duvarları sızıntıyı önlemeye yetmedi. Felaketin 25. yıl dönümünde nükleer santral hala radyoaktif madde içeren tehlikeli bir alan. Santralin bulunduğu kent de tamamen terk edilmiş durumda. Patlamanın ardından önce Ukrayna, Rusya, Beyaz Rusya, ardından İskandinavya, İngiltere ve Türkiye dahil Avrupa'nın diğer ülkeleri etki altında kaldı. Rüzgar yön değiştirdikçe radyasyon da yayıldı. Çernobil'de ölü sayısı kanser ve radyasyon bağlantılı hastalıklardan ölenlerle birlikte yaklaşık 4000.
Evet. İşte duman zuhuru denilen olayın bir bölümü. Japonya'da olan da ikinci bölümü duman zuhurunun. İnşallah. Yani duman zuhuru ahir zamanda bu devam eden bir olay. Hatta hadise diyor nezleye benzeyen bir rahatsızlık meydana getirir diyor. Aynı şekilde bu radyoaktif bulutlar nezleye benzeyen rahatsızlıklar meydana getirdi. Dabbe tül arz ayrıdır, duman zuhuru ayrıdır. Hepsi teker teker ahir zamanda zuhur ediyor.
İnşallah. Yeni Asya'dan Latif Salihoğlu, Çernobil ve Fukushima nükleer santrallerin sebep olduğu felaketin büyüklüğünden bahsederek nükleer santrallerin dünyanın her yerinde yaygınlaşmasının, bazılarının patlayarak büyük felaketlere sebep olmasının kıyamet alametlerinde belirtilen büyük hadiselerden olabileceğini ifade etmiş. Kıyamet alametlerinde duman anlamına gelen duhandan bahsedildiğini. Bazı alimlerin bunun dünyanın son zamanlarında her tarafı kaplayan ve toplu ölümlere neden olarak olacak olan zehirli gaz, toz, duman şeklinde yorumladıklarını, dolayısıyla günümüzde dünyanın her yerinde var olan nükleer santralin varlığının dünyanın son zamanlarında olduğumuza dair bir işaret olabileceğini ifade etmiş.
Nihayet kabul etmişler. Bak yıllardan beri anlatıyordum.
Evet hocam, maşallah.
İlk defa kabul etmişler. Yani bu güzel bir gelişme.
Maşallah.
Yani Latif Salihoğlu samimi bir insandır. Şahsı manevicidir ama iyi, samimidir. Yani Yeni Asya zaten cami olarak Bediüzzaman'a saygıyla bağlıdır, derin muhabbetle bağlıdır. O yüzden çok seviyorum onları.
Tabi İslam'ı, Kur'an'ı savundukları için her şeyin başında, Allah'ı sevdikleri için, Resulullah'ı sevdikleri için, Peygamberan'ı sevdikleri için, Kur'an'ın bütünündeki güzellikleri kabul ettikleri için seviyorum.
İnşallah.
Evet. Bak anlata anlata en sonunda Yeni Asya cemaati dumanın zuhur ettiğini kabul ettiler.
Evet.
Çok güzel. Duhan zuhuru. Biz onu anlatmıştık. Çernobil 1, İrlanda'da olan ikinci duman zuhuru, Çernobil birinci duman zuhuru. Bu Fukushima'daki olay, nükleer duman zuhuru üçüncüsüdür. Bunların toplamının birden bu zamanda, ahir zamanda olmuş olması işte duman zuhuru bu.
İnşallah.
Ve insanlar Allah'a sığınacaklar diyor bu duman zuhuru olduğunda. İnsanlar da bitkinlik ve nezleye benzer bir hal meydana gelecek diyor. Zaten bu nükleer serpildi bu olayın etkisi öyle oluyor. Yani Çernobil'den sonra da insanlarda nezleye benzer bir rahatsızlık meydana getirdi. Aynı hadiste belirttiği gibi dünyanın etrafına bu duman yayılacak diyor. Yani görülmeyen bir duman ve görülür halde de bir duman. Bunun sonucunda insanların bir kısmının helak olacağı, bir kısmında nezleye benzer bir rahatsızlığa sebep olacağı belirtiliyor. Ve insanların bu olaydan Allah'a sığınacakları belirtiliyor. Japonya'nın devlet başkanı da çıktı. Değil mi? Allah'a dua edin dedi.
Evet.
İnşallah. İnşallah. Ve Kur'an'ın ayetin tam tahakkuk etmesi oldu. Herkes her yerde dua ettiler. Dumanın etkisinden korunmak için.
İnşallah.
İrlanda'daki yanardağın patlamasında meydana gelen dev duman bulutu her yere yayıldı. O da insanlarda yine nezleye benzer rahatsızlık meydana getirdi. Nefes alma zorluğu meydana getirdi. Üçünün bir arada olması dünyanın hiçbir döneminde olmamıştır. İlk defa dünya tarihinde ilk defa oluyor. Ve bu kadar duman zuhuru, yani dünyayı kaplayan, yani dünyanın her tarafına yayıldı şu an. Rüzgarla zaten her tarafa yayılır diyor, dünyanın her tarafına yayılır diyor hadiste. Aynısı olmuştur. Latif Salihoğlu kardeşimiz de bu Mehdi devrinde olacak bu olayı anlatmış. Zuhur ettiğini kabul etmiş. İyi, güzel. Güzel bir gelişme.
Evet, onu göstereyim resmini ben kardeşlerimiz görmediyse.
Evet.
Nükleer patlama ile kıyamet kopar diyor. Dediğiniz yazının içinde aynen anlatılmış durumda.
Evet. Yeni Asya'nın özelliği Bediüzzaman'dan asla taviz vermez. Helal olsun Yeni Asya'daki kardeşlerimize. Bediüzzaman'la iftihar ederler. Sevgiyle anarlar. Derin bir coşkuları vardır. Utanç duyanlara da Allah hidayet versin. Allah akıllarını açsın. Çünkü biz de onlardan utanç duyuyoruz.